Evet, şimdi hurma almaya geldik. Merhaba arkadaşlar, bugün Mekke'deki son günümüz. Pakistan restoran tercih ettik. Tereyağlı bir yemek var. Ee, kokusu çok güzel geliyor. Bu daha taze.
Tamam. Hadi bismillah.
Şöyle bir dükkandayız. Evet, şimdi
ترى هذا.
اه الغطرة كده.
كده البسته.
Tamam. كده.
آه كده مبسوط.
Bakayım.
Oldu mu?
Kendi tarzını da yapmış abi.
<laughs> Yani بس تشوف دي.
مرة عشان ما مشكلة هذا. هذا البسته أنا؟
هي بتعمل غطرة كويس. قلت
أنا كويس هذا كده.
لا لا، اعملها اللي فرش الراس بس.
أنا أنا ما ما في البس هذا، انت لبسته هذا مظبوط. أنا ما في البس.
انت ما بتعرفش تعملها.
آه أنا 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 ما في البس.
امم Özlem sen yapar mısın?
Böyle olmaz ki.
Tamam tamam. <laughs> أنا خدتها خلاص. Orada abim başaramamış. Razan.
Dön.
Heh, tamam. Razan bu işi bilir.
Tabii canım, bu iş benim, bende bu iş. Hacı. İşte bu kadar.
شفت؟
والله جميل.
جميل. بص النساء آه... Eyvallah. <laughs> Ama sen sıkışmadın ya, sıkış biraz.
Daha fazla sıkıştıramazsın böyle bile.
Tamam eyvallah. Sana sağlık.
حاجة.
Şöyle hac yüzükleri, boncukları. Bizimkilerin pazarlık kavgası. Şöyle şunlar var.
Zaten bir dolar, üç dolar alacağız bunları. Merak etme.
Tamam, üç tanesi on riyalmiş. Magnetsiz gitmeyelim.
Ama hangi magnet?
Hangilerini seçen? Aa, bu güzel Medina. Aa, o da güzel Mekke. Ama sanki başka güzel de var. Biraz daha bakalım. Yok. Evet, şimdi yemek yemek için böyle bir Pakistan restoran tercih ettik. Şöyle bir şeyler geldi. Cacık gibi. Herhalde böyle pilavla yeniliyor.
Bu da biryani. شكرا.
Ee, bu da chicken biryani.
Sos güzel, spicy ama güzel. Bu chicken biryani.
Evet.
Bir de
Burada da şöyle tereyağlı bir yemek var. Ee, kokusu çok güzel geliyor. Tadına henüz bakmadım ama
ben bakarım.
o da çok güzel görünüyor. Böyle yanında ekmekle geliyor.
Hmm.
Evet, şimdi Pakistan mutfağı deniyoruz.
On üzerinden on.
Ben de çok beğendim. Kokusundan belli zaten güzel oldu. Şimdi afiyetle yiyelim.
Böyle tavuklar ayarladık. Sosumuz şöyle. On üzerinden kaç puan veriyorsun?
on üzerinden on.
Bu tavuk tereyağı bir de baharat sosla böyle yaptılar.
Çok güzel. Yani baharatlar falan mükemmel.
Fırında bu arada.
on üzerinden sekiz.
sekiz. Ben sekiz buçuk veriyorum, veriyorum.
Bir yani.
Ekmekler mükemmel bu arada. Şetir şetir böyle.
Evet, burada yediğimiz bütün ekmekler çok güzel.
Şimdi yemeğimizi yedik. Ee, harama geçeceğiz. Orada ikindi namaz, akşam namaz, bir de yatsı namaz inşallah kılacağız.
Teravih.
Taravih bugün doğru. Birinci taravih bu, bugün kılınacak. Hayırlı Ramazanlar. Ee, yemekler nasıldı?
Güzel.
Güzel mi?
Sağımızda Mısır kafilesi, solumuzda Türk kafilesi. Bir Mısırlı ve bir Türk olarak iki kafile arasındayız şu an. <laughs> Allah, çok enteresan.
Şimdi hurma almaya geldik. Hurma almadan dönmemeliyiz. Bakıyoruz.
Bugün ilk suhur alışverişimiz. Baksana böyle bir paketler güzel bu arada.
Ee, hediyelik değil mi?
Evet.
Ne kadar fiyatları? Böyle hediyelik hurmalar var arkadaşlar. Çikolatalı hurmalar. Ben hemen kendime bir tane hediye ediyorum. Sükkari mufattal.
Tamam, bir de sahur için güzel. Al bir paket.
Bunlar kaymak falan herhalde. Böyle değişik peynirler var.
Ha, Türkiye gibi.
Ne kadar alırız?
Ama aldığımız peynir tuzlu olmazsa.
O tarafta o zaman var.
Yani bunlar sahur için hiç uygun değil. Uygun olmayan peynir.
Ne kadar bunların paketleri? on üç, dokuz.
Hmm.
Bir tane böyle mi alalım?
Sen kafana göre al.
Ee, ne alalım büyük.
Selamun aleyküm, كيف حالك؟ ناخد ناخد فلامنك ولا شيدر افضل؟ للسحور ايه افضل ليه؟ آه هات مش مالحة. طب هات هات فلامنك. Tamam. Flamank güzel. Tamam.
Hindi hindi.
Aa Hindi, aa Türkiye diyorlar, doğru.
Turşu da var. Tam siyah zeytin alalım biraz. Yoksa yeşil mi?
Yeşil al, tamam.
Bilmiyorum vallahi, fark etmez.
Al yeşil, buradan al. İşte bu zeytin Ürdünü.
Ürdün'de yediğimiz zeytini hemen tanıdım.
Ür-
Bundan istiyorum. Ben bunu çok seviyorum.
Kilosu iki yüz elli T L.
Aynen. Ne kadar alırız? iki yüz elli gram mı? Hatta fazla bile iki yüz elli.
Yani yüz elli falan alırız.
Alayım mı üzüm?
Al kızım. Bir de meyveler şöyle.
Meyveler şey gibi görünüyor. Rahman suresi tekrarlanan ayet.
Mango. Evet, bir de mango da var. Ya Razan, biliyor musun bu mango fiyatı Mısır'da ne kadar? Kilosu mango Mısır'da biliyor musun?
Ne kadar? Çantalar orada.
Bir riyal. Burada yirmi altı riyal.
Meyveler gördüğüm kadarıyla fiyatlar pahalı. Suudi Arabistan.
Pahalı pahalı ama çok güzel görünüyorlar.
Hepsi ithal, ithal ediyorlar diye.
Evet. Ah, gel muz alalım. Evet, en ucuz gördüğüm kadarıyla. Aa, bu karpuz fiyatı mı? Muz mu?
Bu karpuz, karpuz çok ucuzmuş.
Aa, iki riyal karpuz.
Sen karpuz yiyecek misin?
Yok. Ee, muz alalım bir iki tane. O da Türkiye'de iki gibi. altı doksan.
Yani yetmiş T L.
Aynen. Ay, evet, Türkiye'de de öyle şu anda. Ama tabii ki
Karpuz ne, ne alakası? Karpuz başladı mevsimi?
kalitesine bakacağız. Burada bilmiyorum, yaz kış herhalde karpuz var.
Bir de dilimli meyveler var burada. Yani karpuz, tam karpuz almak istemeyenler burada karpuz.
Kavrulmuş karpuz. Alalım mı bir, bir tane?
Bir tane ama şey güzel olsun ya. Bu mu? Sen bir bak. Bu güzel mi?
Güzel güzel taze görünüyor.
Emin misin? Tamam al.
Dur ama dur başka bakalım. Hı, bu daha taze.
Tamam. Hadi bismillah. Yani
Neredeydi sular?
Bundan aldık. Bak burada.
Evet ama biz altıya aldık. Burada yedi doksan beş.
İşte Medine daha, daha ucuz fiyatlar.
Aynen, Medine ucuz. Ha, buradaydı içeceklerin olduğu tarafta.
Bunlar
Herhalde şu ilerideydi.
burada sular.
Evet, alalım iki tane. Süt alacak mıyız? Gerek var mı?
The next day.
Evet, bugün Ramazan'ın birinci günü arkadaşlar. Biz şöyle e, markete geldik bir şeyler almak için. Burada gördüğünüz gibi envai çeşit tatlılar var. Şöyle kadayıf var, kaymaklı. Ben şunu çok merak ediyorum. Yani alacağım muhtemelen. Şöyle burada da sambusalar var.
هو ده ايه؟
بسبوسه باللوتس.
ايه ايه
Lotuslu basbusa. Az önce gördüğüm kadayıf nerede? Taş kadayıf vardı.
انا ممكن اخد حاجة مشكلة ولا ولا لازم اخد من كل نوع؟
هذا تمام مشكل مع بعض.
تمام، ايه تاني؟
هذا مع بعض.
طيب.
Ben ondan istiyorum.
Bundan, bundan,
Bundan. Hayır, kadayıf istemiyorum.
bundan mı istiyorsun?
Kadayıf şey görünüyor, birazcık sert görünüyor. Şu arkadaki tatlı var ya, ondan alalım. Bir de istersen basbusa alalım.
Bu çok güzel, bu künefeli şey işte. Ben sen beni dinle. Buradan bir parça alırız.
<laughs> Hayır. Neyse.
واخد قطعة من هنا. Kıymalı künefe bu. Kıymalı değil, kay, kaymaklı künefe. Kıymalı künefe ne böyle?
Kaymaklı künefe.
Kaymaklı künefe.
Kıymalı nereden çıkardın?
Çok var ya, baksana. Bol bol.
Tamam, diğer basbusalardan almayacak mıyız birer dilim?
Değil mi? Bak şimdi istediğin salamlar hepsi burada. Sen söylüyorsun, o da sen.
Maşallah. Salamlara bak. Maşallah kocaman. Vallahi dana alalım istersen. Dana salam.
Zeytin olan var. Bundan mı alsak?
Zeytin derken?
İçine zeytin, neyse bundan alırız, tamam. Bu halvani.
Tamam. Dilimlettirelim. Bir Şuradaki turşular da çok lezzetli görünüyorlar. Buradaki turşular dahi acılı ve baharatlı. Çok güzel ya. Tam benim damak zevkime göre.
Selamun aleyküm. Ramazan umra, umrasını Allah'ın izniyle tamamladık.
Tamamladık. Şimdi Mekke'deki son günümüz bugün.
Şimdi
Ee, iftar yapmaya gidiyoruz. Ee, şimdi iftar açmak için buranın meşhur Elbeyk e, restoranına gidiyoruz. Umarım istediklerimizi buluruz. Her zaman olmuyormuş çünkü. Öyle. Şimdi çıkıyoruz iftara.
hadi bismillah. وده حال البيك قبل الفطار بساعة، زحمة موت. Çok kalabalık burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kalabalık burası. السلام عليكم. وجبة بيك، وجبة مسحب عشر قطع حار. واحد وجبة بيك مسحب عشر قطع. اه تمام، ساندويتش لو بيك بيك حار.
آه بجبنة ماشي. شكرا. في مشروب آه، غير مق- مقاطعة. انت عندك حاجة غير بيبسي؟ لا، في حاجة اللي هي السعودي؟ لا خلاص تمام.
Sen ne diyorsun?
Rezan baksana. O kadar kalabalık. Mekke sokakları iftar vaktinde. Gördüğünüz gibi.
Mekke ve Medine vloglarımızın sonuna geldik. Gerçekten maneviyat dolu bir yolculuk oldu bizim için. Fakat abone olmayı, yorum yapmayı, beğenilerinizi sakın ve sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki seyahatimizde görüşmek üzere.